Adalet için etkin eğitim sloganıyla Türkiye Adalet Akademisi'nde başlatılan eğitimler kapsamında hakim ve savcı adayları pratik bilgilerini geliştirerek mesleğe hazırlanıyor. Müzik Yapılan çalışmalar neticesinde hakim ve savcı adaylarının eğitim ihtiyaçları tespit edilerek çeşitli eğitim modülleri hazırlandı. Müzik eğitim modeli kapsamında hali hazırda 7 farklı olay yeri hazırlandı. Biz de şu anda savcılık uygulama atölyesindeyiz ve bir kaza ihbarı aldık. İhbarı alan savcımız ve katibi birlikte hızlı bir şekilde olay yerine giderek incelemelere başladı. Olay yeri incelemesinden sonra olay yeri inceleme tutanağı tutuldu. da datimde gördüğünüz üzere işte tuturduğumuz olay yeri tusanaklarıyla ölüm muayene tusanaklarıyla savcılık mesleğinin gereği olan hızlı ve ani karar verme mekanizmamızı geliştirme açısından bize çok fayda sağlıyor burası. <laughs> akademimizin yenilikçi eğitim vizyonu çerçevesinde yaşayarak öğrenme modeli üzerine geliştirdiğimiz uygulama atölyemizde halihazırda 7 farklı olayımız var. İş kazası vakasından cinayet vakasına, intihardan asiye kadar 7 farklı olayı biz burada gerçekçi bir şekilde canlandırmaya çalıştık. Bilinçli olarak altı vaziyette bıraktık. Herhangi bir makyajlama işlemi yapmaksızın gerçekçi bir şekilde tasarlamış olduk.